Şaban Ali Görücü. Firma sahibi Veysel İnce.
Evet. Taşeron firma mı? Kendi mi şey? Evet. Şimdi, şimdi burada şey, temel kazıyoruz öyle mi? Ne kadar yapıyoruz şimdi? Gel bakalım.
Burası temel altı kotumuz gibi.
Evet, oraya kadar ineceğiz.
İşimiz bu. Evet.
Önemli. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun.
Öyle, evet. Öyle bence daha uygun. İyi o zaman. Hadi yemek ye.
Sayın Valim, inşaat süreciyle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Yok.
Ne zaman biter?
Şey orada. Ee, bak teknik arkadaşlar burada, onlara sorun daha uygun. Şeyi söyle.
Ayağınıza sağlık efendim. Sağ olun. Hoşça kalın.